Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Minecraft'ımıza devam ediyoruz. 3. bölümdeyiz arkadaşlar. Bugün geceydi. Ben bir bölüme gireyim dedim. Yamulttular beni. Şimdi yatayım da. Yatamıyoruz. Bu arada eve eşek girmiş. Burada kalsın. Benim dostum olur. Biraz yemek pişirelim arkadaşlar. Ondan sonra dışarı çıkıp yaratıklara saldıracağım. Yamulttular beni ya. Evet arkadaşlar, bir de bugün bir çekiliş yapmak istiyorum. Zula hesap çekilişi arkadaşlar. Siz de katılmayı istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup en son şu an attığım videoya like atarak arkadaşlar, bir de yorumlara katılıyorum yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Yemeklerimiz de pişmiş. Bekleyin, canımız olsun, birazdan gideceğiz. Aa, ben şuradan bir peaceful alayım ilk başta bir. Canımız olsun arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan normal alacağım, merak etmeyin. Tamam, şimdi normal alabiliriz. Tamamdır. Arkadaşlar bu videoya bir 3 like gelirse bir sonraki videom direkt atacağım. Artık bundan sonra tatildeyiz ya. Bol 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 video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama siz de like'ları eksiltmeyin. Bugün arkadaşlar evimizin etrafına full bir sur çekeceğim. Bir de arkadaşlar artık temel işleri bitirip normal zevkini oynamaya başlayacağız arkadaşlar. Sabah olmuş. Hadi abi şimdi. Nereden ağır çekebiliriz suru? Şuradan ağır çekelim arkadaşlar, değil mi? Arkadaşlar bir de ben Skyblock çekmeyi de düşünüyorum. Skyblock çekmemi istiyorsanız aşağıdan yorumlarda belirtebilirsiniz. Siz ne derseniz onu çekeceğim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar uzun süredir yani kanala videolar o kadar önem gelmediği için arkadaşlar artık like kutusunu düşürmeye başladım. Böyle dikkatinizi çekmiştir.
Bir de arkadaşlar bundan sonra facecam kullanmamaya karar verdim. Çünkü facecam'li videolarda çok dislike atmışsınız. O da beni üzdü. Dur şuradan değil birazcık tutalım. Orada bir tane de boğulmuş gördüm. Birazdan onu da öldürürüz. Şu işimizi bitirelim. Arkadaşlar bir de bilgisayardan video çekmeye karar verdim. Wolf Team, Zula, LoL falan. Diğer bir kanal açacağım yakın zamanda. Oradan da arkadaşlar bilgisayar oyunlarından video atmaya başlayacağım. Bu, haberiniz olsun. Yani artık fazla mobile videolar çekmem. Taşlar bitti mi? Dur, taş alıp geliyorum arkadaşlar hemen ben. İşte ya. Dur. Tamamdır, çıktım hemen. Başka taş şurada biraz var. Başka şurada da varmış, tamam. Kapımızı örtelim de eşek kaçmasın. O bizim evcil hayvanımız olacak arkadaşlar. O yüzden kaçmasını istemiyorum.
Hemen şurada bitirdikten sonra biraz bize bir sonraki videomuzda arkadaşlar zevkli şeyler yapmaya başlayacağız. O yüzden videoları takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar 2 dakika ben taş toplayıp geliyorum. Çünkü kalan taşlarımız yetmeyecek gibi. Hadi evet arkadaşlar, kazmam kırılarak taş toplayıp geldim. Şimdi kalan yerleri de kapatıp başka işlerle uğraşmaya başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar videoda hangi oyunu atmamı istediğinizi belirtebilirsiniz. Bunu söylemiş miydim bilmiyorum. Şuradan da kapatalım. Bitti. Arkadaşlar. Şuraya da bir tane merdiven tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi şu kalan şeyleri, çimenleri falan kıralım arkadaşlar. Çünkü bir şey yapı yapacağım zaman onların üstüne koyamıyorum. Şimdi arkadaşlar bugün işte galiba eve ikinci kat yapacağız. Onu söyleyeyim.
Şimdi odunum var mı benim? Evet, ikinci katını yapalım arkadaşlar. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Baltam var. 2 dakika toplarım. Kalmamış odun. Arkadaşlar bu arada Miraç kandiliniz de kutlu olsun. Aklıma daha yeni geldi. Oğlum ben o kadar odun kırdım lan, onlar nereye gitti? Ha tamam, burada 64 olmuş. Evet arkadaşlar, bir de şu craft yeni falan telefon modeline, bilgisayar modeline geçirdim. Pek bir şeyler falan bulamazsam alışmadım ben de arkadaşlar. Şimdi sopa şurada mıydı? Buradaymış, tamam. Oha, <laughs> 299 milyon tane düğme yapabiliyormuşuz. Şimdi abi merdiven nerede olur? Tam buldum merdiven arkadaşlar. Şunu abi kıralım. Normal köşeden kırma taktiğiyle. Sakin ol eşek. Arkadaşlar bir de bilgisayardan Wolf Team yayın, canlı yayını falan yapmamı istiyorsanız arkadaşlar, onu da videolarda belirtebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Gece, gece olduğu için bir atayım. Çünkü gözüm görmüyor artık. Selam eşekçik. Evet arkadaşlar, bir de PUBG Mobile'de bir yerden bulabilsem canlı yayında PUBG Mobile'de oynayacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar en fazla ilgi alan videom Brawl Stars oldu. Bilmiyorum Brawl Stars fazla mı seviyorsunuz? Arada sırada Brawl Stars videoları da atacağım. Bunu da söyleyeyim. Evet bir de arkadaşlar çekiliş için kanalınızın aboneliklerini gizli tutarsanız arkadaşlar ben de bana abone misiniz değil misiniz bilmediğim için oradan arkadaşlar çekilişiniz direkt iptal olur. Yani tekrardan çekiliş yapar başkasına veririm arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Bir de arkadaşlar yorumlarda ulaşacağım bir yer verirseniz mutlu olurum. Instagram olur, Facebook olur ya da telefon numaranız olur arkadaşlar. Şöyle üstü de kapatalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadardı. Unutmayın, çekilişin şartlarını da belirttim. Çekilişe katılmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz.